Ve kim bu ünlü? Kim bu ünlü de burada arkada ünlü kişimizin adı geliyor. Mesela diyelim ki Saba Tümer geliyor. Ee, anlatacak olan kişi de diyor ki oyuna geldiğin sunucusu. Hmm. Sen de Saba Tümer diyorsun. Yani kendi ismi dışında her şeyi söylüyorsunuz ünlüyü, e, takım kaptanınızı anlatmak için. Sanemciğim seni böyle alalım.
Tamam.
Sizlere dostluk ve beraberlik, hepimiz kardeşiz. Buraya alalım.
Hepimiz kardeş.
Ceyhun Begüm ve Onur'u. Ceyhun sen orada hemen koltuğun yanında ayakta kalıyorsun.
Ayaktayım değil mi?
Sen hazır olduğunda hazırım de, biz de başlayalım.
Hazırım.
Kim bu ünlü? Pas deme hakkınız var.
Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Gözlerim dolu dolu oluyor. Vallahi şimdi gerçekten güzel söyledin.
Oo, geç.
Geçen sene O Ses Türkiye'de. O Ses Türkiye jürisi vardı.
Geç geç.
İkisi evet sen. Geçeyim mi?
Geç.
Ali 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 Taran. O mu? Ha, o Ses Türkiye olmaz tabii.
O Ses Türkiye.
Mazhar Alan evet.
Mazhar Alanson.
Evet, tamam bildin.
Ee, aşk bir önümden söyleyen. Kafa sesi. Birinci oldu.
Şey, e, şey, şey Sertab Erener.
İşte bu.
<laughs>
Ee, beyaz futbolu izler misin sen? Beyaz futbolda, beyaz futbolda eski futbolcu.
İzlemem. Ne geç canım?
Geç geç bilmiyor.
Ha yani.
Belli.
Ee, Halit Ergenç'in eşi.
E, Bergüzar Korel. Hı.
Ee, Murat Cemcir'in eşi.
Geç.
Şey vardı ya, onun oyunu vardı. Nasıl? Nasıl yapıyorsun sen ya? Şey vardı. Şimdi filmi Düğün Dernek Murat Cemcir.
He, Ahmet Kural.
Evet.
Evet.
Bravo.
Ben olmasam yapamayacağım.
Ee, şey işte deminki oyunda da e, Damat Ferit. Yeşilçam bravo.
Tarık Akan.
Ee, e, şey bu hangi dizisi neydi ya? Ee, bu, Güneybatı. Şeyde Özge Özpirinçci'nin eşi, şey, eşini oynuyor.
Özge ile oynayan. Öz...
He, o bilmiyorum.
O onu bir şey Kıvanç'la
Biliyor biliyor. Esmer bir çocuk.
Evet ama şu anda aklıma gelmedi.
Kıvanç'la oynamış.
Yumuşak G var içinde harfin içinde.
Evet biliyorum ama adı
Gitti.
Süre doldu.
Yumuşak G var.
Ve Sanemciğim beş tane doğrun var. Sanem'e koskocaman bir koskocaman
Ne yapıyoruz?
kocaman bir alkış.
Alkışlıyorsun.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyif aldım. Çok eğlenceliydiniz, çok tatlıydınız,
Artık efendim.
Siz de öyle.
müthiştiniz.
Misafirliğin kısası makbul.
Lütfen arkadaşlar
Ay
<laughs>
ayakta.
süper, çok güzel oyunlar oynadınız.